Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak güzel hizmetler nasip eylesin, utandırmasın inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Tabii ilahiyat fakülteleri <clears throat> bizim Diyanet İşleri Başkanlığı olarak en çok iç içe olduğumuz,
Evet. Evet.
işbirliğimizi en üst seviyede sürdürdüğümüz kurumlar.
İnşallah.
Bazen oraya gidiyoruz, bazen buraya geliyoruz.
Evet.
Ben de 5 kere gitmiş gelmişim yani. <laughs> Diyanet'le üniversite arasında 5 kere gidiş geliş olmuş. <laughs> Önce Diyanet'teydim tabii, üniversiteye girdik ta öğrenciliğimizde. Oradan Diyanet'e, Diyanet'ten üniversiteye, üniversiteden Diyanet'e, Diyanet'ten üniversiteye, üniversiteden tekrar Diyanet'e. Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak buradaki hizmetlerinizi de daim eylesin, güzel eylesin inşallah.
Allah razı olsun. İnşallah.
Murteza Bey güzel bir emanet bıraktı size. Bu emaneti korumak size nasip olur inşallah.
İnşallah.
Hocam böyle üçümüz de Sakarya'da yetişen. <laughs>
Evet, hocam Sakarya bereketli bir yer hocam. Evet.
Evet.
Toprağı çok bereketli.
Hocam biz de size teşekkür ediyoruz. Hem hocamıza rızanızda da oldu. Bizim için de büyük bir kazanç bu.
Evet. Evet.
Tabii ki fakülteler hiç şüphesiz ki ilmin yapıldığı yer ama yok.
Tabii, tabii.
Hocalarımızın sayesinde tatbikatla da iç içe olmuş olduk. Etmek istiyoruz zaten. Sabah Bey'in gelmesi Milli Eğitim Bakan Yardımcımız da yine İl Milli Eğitim Müdürlüğü'yle bir toplantı yaptık. Fakültemiz geleneksel bir fakülte olmanın ötesinde hem Arapça hem de uluslararası gittikçe yoğunlaşan talebe de cevap verir hale geldi.
Evet. Hı. Evet.
Üniversitemizde 147 ülkeden
Yetişti. İlahiyat Fakültesi'nin özellikle İstanbul Üniversitesi'nde açılmış olması gerçekten çok büyük bir kazanım. İlklerden olmadı ama yine de
Şöyle Türkiye'nin ilk ilahiyatı
aslında hocam ilkti ama ihyası geç kaldı. Aslında
yani öyle, yani ilk ilahiyatı,
diyoruz.
evet.
fakat fetret devri var tabii.
Evet.
<laughs> Arada bir kesintiye uğradı, inkıta var.
İnkıta oldu.
1992 değil mi açılışı? Yani bizim Sakarya'yla da 92.
Kuruluşu 92.
Demişler, onun için Marmara'ya veriliyor.
Hmm.
Yani Marmara'da kurulurken burada kurulması teklif edilmiş o zaman.
Hmm.
Karar verildiğinde İstanbul Üniversitesi'ne diye karar alınmış.
Hı hı.
Ama üniversite yönetimi
Bunu silme, silme diyorsun, silme.
Evet, Sayın Başkanımız
Evet.
Tamam.
takdim edebilir.
Peki.
O zaman şöyle.
<laughs>
Yönü Bakanım.
Evet efendim.
Hocam biz maskesiziz, siz maskelisiniz.
Tamam efendim. Tamam efendim.
Peki, hayırlı olsun.
Evet efendim. Bir de üçlü alabilir miyiz efendim?
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet.
He.